Osmaneli'nde Kadın Girişimciler Kooperatifi'nde yöresel ürünlerin satış merkezindeyiz. Burada birçok üretim, el sanatı üretimi yapılmakta. Cam sanat atölyelerimizden sepet örmesine, en önemlisi lefke bezinden ahşap yakmaya kadar birçok el sanatı burada yapılmakta. Şimdi içeri özellikle lefke bezini, evet, lefke bezimiz, lefke bezinden yapılmış bebek oyuncaklar. Evet, lefke bezinin Rusya'da şöyle bir defilede sergilendiği bir programı görüyorsunuz. Burada başkanım ödül aldık herhalde, değil mi?
Tabii tabii. Genç tasarımcı ödülü alındı.
Evet. Lefke bezimizin burada tanıtıldığı bir defiledeki ürünleri görüyorsunuz. Burada yine lefke bezinden yapılmış olan halı ve kilimlerimiz. Evet, Osmaneli'ndeyiz. Osmaneli Kadın Girişim Kooperatifindeyiz. Banu Başkanım bizlere şimdi lefke bezinin tarihçesini anlatacak. Başkanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Lefke bezi unutulmuş bir el sanatı. 1980'li yıllara kadar her evde dokuma yapılıyormuş. Sanayiye yenik düşülünce lefke bezi dokuma da ortadan kalkmış. Tarihi Romalılara kadar dayanmakta lefke bezinin tarihçesi. Biz de 9 sene önce projeyle başlattığımız lefke bezini burada dokuyoruz. Tabii ki niyetimizi inşallah gelecek nesillere aktarmak. Bundan birkaç ay önce de coğrafi işaret olarak koruma altına alındı lefke bezi. Çünkü bu bir tarihi değer, tarihi bir doku, geçmişten günümüze bir bağdır. Bu unutulmuş el sanatlarını yaşatmak gerçekten ciddi bir emek istiyor. Biz de amacımız burada o, gelecek nesillere lefke bezimizi aktarmak. Lefke bezi %100 pamuk ipiyle yapılıyor. Tamamıyla insan gücüyle yapılıyor. Çözgüsü, taharı, dokuması, saçağı tamamıyla insan gücüyle yapılıyor. Burada gördüğünüz bu ipleri kendimiz teker teker bağlayarak tezgah montajını yapıyoruz. Gerçekten çok emek istiyor, çok özveri istiyor. Çünkü başka türlü olmaz yani. Bu emek olmazsa ortaya da bir şey çıkmaz. Burada gördüğünüz gibi tezgahımız <clears throat> kara tezgah.
Evet, şöyle geçelim.
Kara tezgah, evet.
Kara tezgah olarak geçiyor.
Kırbaçla mekikle çalışıyoruz biz.
Daha önce bu sadece başkanım tek farkı bu elle yapılması.
Aynen öyle. Ha, elle atılıyormuş. Lefke bezi, el dokuması elle yapılıyormuş. Tabii modernleştikçe haliyle bize çağa ayak uyduruyoruz. Bu tezgahlar daha kullanışlı. Desen koyarken de küçük iplerle sayarak, Burada Türk kadının gücünü, zekasını da görüyoruz. Çünkü gerçekten desen koyup yani geçmemek lazım.
Evet.
Çünkü belli bir hesapla bu desenler koyuluyor. Bir ilmek fazla eksik yapılsa desenin bütünlüğü bozuluyor. Bu anlamda Türk kadın hakikaten çok başarılı, çok zekiymiş.
Evet, şimdi zaten biz görüyoruz burada ilmek ilmek gelen bir ürün.
Evet, teker teker bağlayarak tezgahına montajını yapıyoruz. Yani aşağıda çözgümüzü hazırlıyoruz, metrelerce sarıyoruz.
Evet.
Sonra getiriyoruz teker teker bağlayarak. Bizim ürün yelpazemiz de çok geniş. Peşkiler yapıyoruz, peştemaller yapıyoruz, atkılar, şallar yapıyoruz. Geri dönüşüm adı altında ev tekstil ürünleri yaptık, artalan kumaşlardan takı çalışmaları yaptık, sonra kilimler yaptık. Ablalarımız eski kullanılmış örgülerini söküp getirdiler, metrelerce kilimler dokuduk, kıyafetler yaptık. Yani <clears throat> her kesime hitap etmek durumundayız. Çünkü tüketen bir toplum olduğumuz için sürekli bir yenilik katmak durumundayız. O anlamda ürün yelpazemiz de çok geniş.
Zaten en önemlisi de coğrafi işaret almanız. Çünkü insanların çok fazla mesela araştırdığı bir konu bu.
Evet. Çok.
Coğrafi işareti. Siz de tanıtımınızda gerçekten katkılı olmuştur diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Çok yani coğrafi işaret gerçekten öyle. Koruma altına alınması demek hakikaten bunun artık gelecek nesle aktarılması demek. Coğrafi işaret maddi gelirin dışında kültürel bir değer, geçmişten günümüze bir köprü, bir yol. İnşallah Lefke Bezi'de
Hak ettiği yeri bulacak.
inşallah öyle niyetimiz.
Zaten benim bildiğim kadarıyla siz daha iyi bilirsiniz. Osmanlı buraya geldiğinde özellikle ticaret konusunda Bizans İmparatorluğu da burada ticaretleri çok gelişmiş.
Tabii yollar buradan geçiyormuş. Aynen öyle.
Yani hem halılarımız, kilimlerimiz, şu an sizin dokumuş olduklarınız aslında bizim geleneğimizden gelen bir ürün.
Evet. Tabii tabii aynen öyle.
Bizans'tan gelip Osmanlı ve şu anda sizin ellerinizde büyüyen bir ürün.
Geçmişten gelen. Aynen öyle. Gerçekten öyle. Geçmişten günümüze dediğim gibi tarihi Romalılara kadar dayanıyor Lefke bezinin.
E, evet.
İnsanlar giyinmesini, işte yatak örtüsünü, çarşafını, örtüsünü, her şeyini el dokumasıyla elde etmiş, yapmış.
Evet.
Zaman içinde yok olmuş ama işte ne güzel iyi niyetli insanlarla beraber bu tekrardan hayata dönmüş. Sandıklara hapsolmuş bir örtü tekrardan gün yüzüne çıktı. Biz de bu anlamda çok mutluyuz. Yani bunu devam ettirdiğimiz için.
Teşekkürler başkanım. Şimdi devam edeceğiz. Yine tekrar makinelerimizin başında. Evet, yine lefke bezinden örnekler görüyorsunuz. İşlemeli bu şekilde. Başkanım bir de lefke bezinin özelliği nedir?
Lefke bezi %100 pamuk ipiyle yapılıyor. Hava alabilir, nemi çeken, çabuk kuruyan, yıkandıkça güzelleşen bir bezdir. Ağarma yapmaz kesinlikle. Hatta biz bebek tekstilinde çok tercih ediliyor lefke bezi. Çünkü hava alır kumaş olduğu için anneler de sağlık açısından çok tercih ediyor lefke bezini. Nemi çok çabuk çekiyor, çabuk kuruyor. Asla renginde bir atma, bozulma olmuyor. İpin dokusunda kesinlikle bir pamukçuk falan gibi durumlarımız olmuyor. O anlamda lefke bezi çok kullanılabilir bir kumaş.